Herkese selam, ben Numan. Bugün Roblox'ta kimsenin denemediği bir şey deneyeceğiz. Biliyorsunuz ki Roblox'ta zibilyon tane oyun var. Ama şöyle bir sıkıntı var. Size en uygun oyunu ve böyle kasamız gerçekten eğlenceli olan oyunları bulmak gerçekten çok zor. O yüzden bugün kendimi bildiğin Roblox'a bırakacağım. Nasıl derseniz de şöyle olacak. Biliyorsunuz ki Roblox'ta bir sürü reklamlar çıkıyor. O reklamlardan işte insanlar kendi oyunlarının reklamlarını yapıyor falan filan. Biz de bugün abi ilk çıkan reklamlardaki oyunları oynamaya çalışacağız. Bakalım gerçekten güzel oyunlar bulunabiliyor mu? Yoksa böyle saçma sapan garip gruba oyunlar mı bulacağız? Bunu dünya üzerinde deneyen var mı? Gerçekten hiçbir fikrim yok. Ya zaten Türkiye'de deneyen yoktur da. Yani bilmem. Biraz garip olacak. Bu arada en baştan söyleyeyim çünkü illa yazanlar olacak. Video fikrim var ama farklı bir şeyler denemek istediğim için bunu yapıyorum lütfen. <laughs> Sonra yorumlara yazmayın. Video fikri bulamayınca Numan falan. <laughs> Ayıp oluyor. <laughs> Şu an gördüğünüz gibi ana sayfama geldiğim zaman solda bir oyun reklamı var, sağda bir oyun reklamı var. Şimdi bir sayfayı yenileyeceğim ve bakalım abi gerçekten nasıl oyunlar gelecek. Yani çünkü gerçekten bu arada söyleyeyim, ben bazı oyunları buradan bulabiliyorum. Çok konuşmayalım abi, hızlıca bakalım. F5'e tıklıyorum. Ne oldu? Aha, ne oldu abi? Destroy the City adında bir oyun ve merhaba yazan bir şey geldi. <laughs> Hemen bunları bir yana alayım o zaman. Şimdi hızlıca o zaman ilk oyunumuza bakalım. İsmi Sandhurst. Hurst nasıl? <laughs> Yani dalga geçmeyin. Yani kum acıtması de <laughs> ne? Anlamadım. Hiçbir şey anlamadım. Sanırsam askeri bir oyun. Yani biz asker mi yapacak be hiç bilmiyorum vallahi, girek en iyisi. Eğer güzel böyle sıkıcı oyunlar veya çok kısa süren oyunlar olursa da tekrardan bir F5 atacağım ve yeni çıkan oyunları da oynayacağız. Yani bu videoda iki tane oyun oynamayacağız büyük ihtimalle ve evet oyuna girdik abi. Oba, bir sürü şey var. Yükleniyor, dur yüklensin bam. Ve evet şu an helikopterdeymişiz gibi bir şey yapmışlar abi. Şu an gördüğünüz gibi ekranımız böyle uçuyor. Play diyelim bakalım, dur bakalım. Güzel bir şey benziyor burada gerçekten. Şimdi hop koşalım abi. Burada ne diyor? Join the group diyor. Yok katılmayacağım. Nükleer launchlar diyor. Yok yapmayacağım. Join the army diyor. Hadi katılayım. <laughs> Free gun diyor. Arkadaş her şeyde bir şey. Dur, bedava mı? <laughs> Alayım abi. Alabilir miyim abi? Bedava. Bak, bak bedava yazıyor. Bak bedava yazıyor ya. Ya bedava yazıyorsun ama ya. Ya ben gidiyorum ya. <laughs> Vermedi yalancı. Yok diyor. Neyse. Şimdi abi ben asker olacağım. Nasıl olacağım abi? Ne oluyor şimdi? Merhaba abi. Öldürme çizgisi diyor. Do not diyor. Geçme diyor. Kırmızı ki çizginin altına diyor ama hani. Aa! Allah. <laughs> Tamam vallahi ciddiymiş bunlar. <laughs> Bunlar ciddi. <laughs> Bunlar ciddi. Dur, bu iş ciddi sanırım abi. Çünkü sıkıyorlar abi. <laughs> Dur. Ben hiç ciddiye almamıştım ama saldırdılar bana. Ne yapacağım ben? Nasıl asker olacağım? Bak orada asker olmuşlar ya. Ben de asker olmak istiyorum. Ya bu adam nasıl asker olacak? Tipe bak ya. Forma giymiş köpecik nasıl asker olsun? Ben asker olmak alır mısınız beni? Komutanım köpekçik. Al, köpekçik yok oldu arkadaşlar. Dur bakayım şu yanlardan falan atlayabiliyor muyuz? Şöyle şöyle gitsem. Yok olmuyor. <laughs> Komutanım, komutanım biz de geçelim. O komutanım ama siz hiç acımıyorsunuz ki ya bu. Bu nasıl bir oyun ya? Aa dur, ben kısa yol buldum. <laughs> He, buradan gidilmiyormuş. VIP almamı istiyor. VIP nasıl alınıyor be? Yok arkadaş, ben 150 Robux vermem bu oyuna ya. Bak şimdi izliyor musunuz arkadaşlar? Faruk sağ taraftan onların dikkatini dağıt. Böyle çizgi geçiyormuş gibi fake ver. Tamam mı? Ama iyice sağa git. İyice sağa git Faruk he. Git git git.
Böyle gir çık ama böyle, tamam mı? Anladın mı? Heh, adamlar şimdi koş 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 koş. Aa, geçtim be. Ya geçtim ama be. Ayıp ya, sınırı geçmiş. <laughs> Bu oyunda ne yaptığını hiçbir anlamadım. Yani o yüzden en iyisi bir sonraki oyunumuza geçelim abi. <laughs> Bu oyun gerçekten baya güzel bir oyuna benziyor. Panic adında bir oyun yeni çıkmış sanırsam, 600 oynanıyor. Ve kaçış oyununa benziyor abi. O zaman hızlıca bir girelim bakalım. Aha girdik, dur. Oo, bu oyun güzel bir lobide başladık. Burada bir robot var. Aa dur, bayağı garip bir şeyler var anlaşılan bu oyunda. Ne yapıyoruz? Kaçış oyununa benziyor açıkçası. He, buradan girebiliyormuşuz. Bot mod, player mod. Bot mod, Harun mod. <laughs> Ne alaka? <laughs> Neyse dur. Şey bizimkiler gelsin o zaman bir girelim abi. Burada neler var? Aa bayağı burada tatlı modelleri varmış gerçekten. Güzel modelleri var gibi gözüküyor. İşte tam olarak da dediğim de buydu. Bu reklamlar sayesinde abi gerçekten böyle yeni çıkan güzel oyunlar bir anda karşınıza çıkabiliyor ve hızlıca siz de ilk çıktığı zamanlar oynayabiliyorsunuz. Bizim Özge nerede kaldı ya? Faruk burada. Köpücük Faruk. <laughs> Neyse sanırsam Özge'nin internete gitmiş. O zaman biz hemen şöyle şuraya katılalım. Bakalım nasıl bir oyunmuş. Bayağı güzel duruyor şimdiden. Dur bakalım. Burada benim muzumu çaldınız ama bak. Ya buradan bir puan kırdım. En baştan söyleyeyim. 9 üzerinden bunu devam ettireceğim abi. Ayıp oldu çünkü. Ve evet başlıyor oyunumuz. Oo dur. Garip sesler geliyor. Daha doğrusu gelmiyor şu an. Heh. Ne oldu? Bu ne be? Mağazaya gir. Ne alaka be? Niye böyle oldu be bu oyun? Oho, bu robot mu? Shift. Shift'e bas ve it diyor abi. Bu ne be? Niye biz bunu itiyoruz arkadaş? He, bekleme yeriymiş galiba bu. Burada avokado. Muz var mı? Muz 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 muz. Muzu bulma challenge. Aa buldum. <laughs> Hemen şunu alalım. Aldım. Bunu da aldım. Bir de karpuz alalım. Ne oldu be? Kim hırsızlık yaptı? Hayda. Bizi kilitlediler. Oo dur. Boyda bayağı ses var. Aman ne oluyor? Ne oluyor be? Aa, şu an bir tane garip. Abi dur. He, o bizimkiler. Aa, <gasps> ne oluyor be? Complete your scan onu bitti bitti bitti. He, şunları toplamamızı istiyor. Şu an çok karanlık bir abi bizi kopluyor. Bak ne istiyor? Sucuk. Sucuk, un, tuvalet kağıdı. Ne alaka be? <laughs> Bizden sucuk, un, tuvalet kağıdı istiyor. Bu nasıl bir mantık? Ne oluyor? Sucuk lazım. Aa sucuk. Biri bırak. Biri bırak. İki de bırak. Sucuk, un, tuvalet kağıdı. Tuvalet kağıdı dondurucuların orada olmaz. Kaç saniyemiz var? Da ne ittiriyorum be? Korkuttun beni. Tuvalet kağıdı ve sucuk. Ay sucuk tuvalet yok. Şu an ne lazım? Sucuk ve yok tuvalet kağıdı. Ne karıştı? Bir aa. Buraya bundan mı kaçıyoruz biz? Aa un. Aa, un değişti. Tam alacaktım değişti. Hop tamam aldım. Şimdi ne lazım? Tuvalet kağıdı. Heh, onu da bulduk. Allah için değişme. Geldim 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 geldim. Heh, aldım. Ne olacak şimdi? Sanırsam 3 kez kendi eşyalarımızı böyle bulup abi sanırsam yerleştirmeye çalışıyoruz. Baya garip bir mantıkmış ama farklı bir mantık. Arkadaş bu... Aa, ne oldu be? Az önce bu değildi benim görevim. Galiba her yerdeki görevler farklı abi. Dur bakayım şimdi şuraya geleyim bir. Aynen bak buradakiler aynı. Hemen şimdi şunu koyduğumuz zaman hop hop hop. Ah ilki bitti. Tamam güzel. Şimdi bir tane daha bulmam lazım. O da şuradakini bulalım hadi. Buradakiler neymiş? Ne istiyorsun bizden? Kutu, avokado, su.
Avokado burada. Suyu da alırız. Kutuyu mavi bir kutu abi. Vallahi ne olduğunu anlamadım. Ama o da şuradaymış. Tamam, direkt bulduk onu. Su lazım bir de. Tamam, suyu hatırladık. Tamam, güzel. Su lazım. Tamam, suyu da bulduk. Tamam abi. Bayağı hızlıyız bu arada bence. Çok iyi gidiyoruz. Bu arada şu garip robotçuk nerede ya? Robot vardı burada. Birbirimizi niye ittirme özelliği var abi ya? Vallahi ayıp etmişler ya. Hemen şimdi bunu da böyle taratıyoruz ve ikinci görevimiz de bitti. Gel gel, gel kavga gel. <laughs> Kavga mı edelim burada ya ortalık yerde arkadaş. Şimdi üçüncü yer sanırsam buradaymış. Hemen şöyle bir okuyalım abi, ne istiyor bizden? Bizden ekmek, kurabiye, bir de kahverengi bir şey istiyor. Ekmek, kurabiye, kahverengi bir şey. Ekmek. Ekmeği bulduk. Kahverengi bir şey de sanırsam bu. Bir de kurabiye istiyordu. Faruk bir daha ettirirsen valla. <laughs> Kurabiye istiyordu Faruk. Faruk kurabiye bul Faruk. Faruk bir işe Faruk. Ya da şu muydu ya? Galiba bunu istiyordu bizden. Daha kahverengi bir şey arıyor. <laughs> Arkadaş ya da bu muydu ya? Sanki buna daha çok benziyor. Aa yanımdan geçti. <laughs> Ben hiç bakmıyorum tabii onlara da. Kurabiye nerede olur be? Abi kurabiye yani nerede olur ki? Ben bu adamın arkası... Galiba bu temizlik robotu falan. Aa, kurabiye de bulduk. Değişme. Tamam geldim, hop tamam güzel. Umarım doğrusudur. İkinciyi doğru olup olmadığını gerçekten bilmiyorum. Şimdi anlayacağız ama. Allah! Neyi kaybettik be biz? Biz bir şey kaybettik. Dur, ne istiyordu ki bu? Tamam bari doğru eşyaymış. Ekmeği kaybetmişiz abi. Bir tane bizi dokundurttu. Canımız gitti ve bir eşyamız düştü maalesef. Neyse ki çok büyük bir hasar vermedi ya. Güzel. Hemen şuradan bir ekmek alırız, olur biter abi. Bak yine geliyor. Tamam özür dilerim valla. Valla şaka yaptım ama ya. Ben sana şaka yaptım. Valla niye böyle? Faruk. Faruk. Git. Git Faruk. Ekmeğimi bıraktım senin yüzüne. Faruk. Faruk bunun hesabını çok kötü ödeyeceksin Faruk. Hemen hemen hemen. Hadi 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 hadi. Aha. Ne oldu? Ne oldu? Aa, escape için bir şey bul dedim. Anlamadım ki. Okumadım daha doğrusu, anlamadım değil. Çıkışı mı bulacağım? Ne oldu ya? <laughs> Okumadım ya. Özür dilerim. Vallahi okumadım. Trapdoor mu bul dedi. Bir şey dedi ama. Vallahi okumamanın zararları arkadaşlar. <laughs> Öyle gelinir mi? Aa bunu. Aa buna gidiyoruz. Aa gittik. Ana kaçtım. Tipe bak. Oy dans ediyoruz. Bir de kurabiyelerimiz murabiyelerimiz tipe ne oldu be, balığa dönüştüm ben. Niye balık oldum? 3 tane başarım kazandım ve oyunu kazandık abi. Vay be, güzel oyunmuş bu arada. Farklı bir mantık olmuş ama sanki bir tık basit mi olmuş gibi ya, bilmiyorum. Çok da zorlamadı açıkçası benim. Ve böylece bitirmiş olduk abi. Bizimkiler hala burada debeleniyor. Faruk'a bak, tipe bak. <laughs> O zaman son bir tane daha oyun bulalım hemen bir. Ondan sonra videomuzu yavaştan bitirelim. Ben bu arada mantığı sevdim. Eğer bu tarz ürün devam istiyorsanız her zamanki gibi beğenerek veya yorum yaparak bunu bana gösterebilirsiniz. Böyle yine deneyerek sadece reklamlardaki oyunları oynamaya çalışabiliriz. Ve bir videoda bir sürü oyun oynamış oluruz. Hemen şöyle bir F5 atıyorum ve garip bir oyun geldi. Always Watching diyor. Bu ne ya? Bu daha garip gibi. Bir buna mı tıklasak ya da korku oyunu galiba bu. Bu korku oyunu gibi. Bir de 3 oynanıyor ya. O zaman diğer oyuna şans verelim abi. Eğer isterseniz bir sonraki videoda bunu oynarız. Bize gösterdiği diğer oyunda böyle bir oyundu. Başlıkta bir silah var sadece. Onu anladım. <laughs> Ömür boyu hüküm adında bir şey oyun. Bayağı garip bir şeye benziyor. Direkt girelim biz en iyisi oyuna.
Ne oluyor be? Girişi gördünüz mü? Şu an bir şarkı var ama maalesef size dinletemeyeceğim çünkü büyük ihtimal telifli bir şarkı. Şimdi hemen bir girelim oyuna abi. Nasıl bir mantıkmış bilmiyorum. Şimdi göreceğiz hep birlikte. Aha, can barımız var. Enerji barımız var. Yumruk var. Taka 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 taka. Biz bir hapse düşmüşüz anlaşılan ve dövüşüyoruz mu abi? Bu mu amaç? <laughs> Dövdük biz bunu. Ne oldu abi? Yee, kazandık. Bu ne be, garip bir oyunmuş. Ne vuruyorsun sen buna, ne vuruyorsun? Dövüşmüş. Gel buraya. Adamı ne dövüyorsun? O benim kardeşimdi. Değildi ama olsun. <laughs> Dayak bahane, oyun şahane. <laughs> Şimdi abi burada gym var. Kafeteryada dövüş var abi. <laughs> Burada dövüş var sadece. Bu ne abi? Bu oyun ne böyle? Bu nasıl bir oyun? Ah, beni de dövdüler. Dur birazcık para yatırıp ne yapabiliriz acaba bu oyunda? Garip garip şeyler alabiliyoruz. Silah alabiliyormuşuz mu? Ne oldu be, dur. Biri kaçmış sanırım. Bir şeyler diyor ama hiç okumaya gerek yok abi. Bir de uyanacağım mı artık ben? Heh, geldim tekrardan. <laughs> Şimdi paramız vardı. Parayla ne alacağız ki ya? Bak adamda çekiç var. Balyozla vuruyor. Manyağa bak. Ne yapıyorsun kardeş sen? Bu ne? Ben dövemedim bu adamı. Tak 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 tak. Hop hop hop. Hop kardeşim gel buraya gel. Bak sende balyoz olur. Ben de... Evet. Yani bu arada çok da canı kalmadı. Neyse, bu bayağı garip bir oyunmuş ya. Bu oyunda yani mantığını büyük ihtimal hiçbir zaman anlamayacağım. O zaman bu videomuz bu kadar olsun. Böyle hapisteyken <laughs> videoyu bitirelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer bu tarz videoların devam istiyorsanız yorum yaparak veya beğeni tıklayarak bana gösterebilirsiniz. Başka videolardan anlamak istiyorsanız da abone olup bildirim açabilirsiniz. O zaman kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın.